On Haber ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Kutluhan Kocadağ, Gökmen Ahmet Gökmen'le beraber Fenerbahçe Galatasaray derbisine bir ön bakış yapmaya çalışacağız. Gökmen hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
beşte beşle gelen bir Galatasaray var. Galatasaray sahasında ağırlayacak Fenerbahçe'de dört galibiyet bir beraberlikle iki takım da namağlup şekilde bu derbiye geldiler ve büyük bir hikaye yazmaya çalışacaklar. Çok iyi başlayan iki ekip. Tabii ki Fenerbahçe yeni bir hocayla yeni bir yolculuğa çıktı. Galatasaray'da da çeşitli farklı saha içi ve saha dışı sebeplerden ötürü çalkantılar var ancak yine şampiyonluğun büyük iki favorisi olarak bu büyük sahneyi paylaşmaya çalışacaklar ve bu sahnede ilk kez karşı karşıya gelecekler bu sezon. Öncelikle maçtan ufak tefek beklentilerinle başlayalım, sonra ayrıntılara gireriz.
Yani son yılların aksine baktığımızda biraz erken karşılaşıyor bu iki takım. Ee, önceki sezonlarda ligin son haftasına kırılma anına birlikte girdiklerini görüyorduk ve son haftalarda düğüm maçı oluyordu bunlar. Aslında burada aksi bir durum olacak ama erken bir düğüm çözülmesi için de iki taraf adına farklı bir maç olabilir. Çünkü bahsettiğin gibi iki takım da formda geliyor. Galatasaray namağlup on beş puan, Fenerbahçe'nin sadece bir beraberliği var Göztepe deplasmanı. Galatasaray burada kazanırsa puan farkının beşe çıkma ihtimali var. Fenerbahçe'nin liderliği devralma ihtimali var. Bu açıdan kritik bir maç. Bir de şunu belirtmemiz lazım Kutlu. Derbi maçları şöyledir. doksan dakika sahada çalan düdükle başlar fakat derbi aslında bundan bir hafta öncesinde başlar. Biz de son günlerde çok iyi gördüğümüz üzere işte hakem açıklandıktan yarım saat sonra divanda bulunan Dursun Özbek direkt e, onunla ilgili bir aksi açıklamada bulundu. Fenerbahçe'nin hemen akşamına Galatasaray'ı şikayet etme durumları var. Gerginlik düzeyi yavaş yavaş tırmanıyor. E, doksan dakika boyunca Türkiye'de hayat duracak. İstanbul'da trafik problemi kalmayacak. Her şey, herkes oraya odaklanacak. E, biz de bunun medya ayağı olarak biraz bu işi erkenden civcivlendirmeye çalışıyoruz açıkçası.
Dediğin gibi derbinin öncesi de çok önemli, sonrası da çok önemli. Sonrası şöyle önemli, psikolojik bir savaş verilir derbi öncesinde ve psikolojik savaşı ne kadar verirsen ver, sahada aldığın sonuçla kazandığın veya kaybettiğin belli olur. Kayıp bir sezonu çok büyük bir galibiyetle taraftarına affettirebilirsin kendine.
Kurtarabilirsin.
Yani kurtarmak hani ekonomik açılardan falan başka bir şey ama taraftarına kendini affettirebilirsin.
Yani evet.
Şu an bulunan noktada şampiyonluğu hedefleyen iki takım, geçen sezon, ondan önceki sezon ilk iki sırada bulunan takımlar ve çekişmiş olan takımlar. Buradan hemen bağlamak istiyorum. Geçtiğimiz iki sezonda Kadıköy'de galibiyet alamayan bir Fenerbahçe var ve ondan önceki sezon her iki maçı da kaybeden, geçen sezon bir galibiyet bir beraberlik almasına rağmen yetmeyen bir Fenerbahçe. Burada Mourinho ile beraber kesinlikle psikolojik üstünlüğü almaya çalışacaktır. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Stadyum atmosferi, Fenerbahçe nasıl gelir bu maça?
Yani iki takım da tabii ki kazanmak için çıkacak maça ama derbilerde kazanmaktan e,
Aslında biraz iki taraflı bağlayayım. Gerçekten iki tarafta kazanmak için mi çıkacak?
iki tarafta kazanmak için çıktığını söyleyecek. Maç öncesi hocalardan bunu duyacağız. Ama iki taraf da aslında kaybetmemek için çıkacak.
Ama öyle mi?
Çünkü yıllardır derbilerde de biz bunu görürüz. Kazanmak tabii ki önceliktir ama kazandığın bir maçın getireceği artıdansa kaybedeceğin maçın getireceği eksiler çok daha yoğundur iki taraf içerisinde de. Ee, yani geçen sene aslında Okan Buruk'ta şunu gördük. Hatta geçen yılda değil, iki maçı da e, ön plana çıkarabiliriz.
üç sıfır kazandığı maçta aslında Galatasaray o dönem Lucas Torreira ve Icardi yoktu.
Evet.
Ee, Icardi sonradan girmişti. Üçüncü golü attığı maçtan bahsediyorum.
Evet.
O maçta Galatasaray normal oyununu terk etmişti. Önde baskılı oyun oynamamıştı. İkinci bölgede karşılamıştı. Jesus'un üçlü savunma e, dizilişi vardı ve savunma arkasına Barış Alper'i santrafor oynatarak sarkıtmaya çalıştığı bir oyun var.
Evet.
Geçen yılki maç İsmail Kartal ve Okan Buruk aslında iki tarafta kendi oyunlarını terk ettiler. İsmail Kartal İrfan'ı merkeze alarak daha çok e, orta sahada pas yaparak oyunun temposunu düşürerek bir şey yapmaya çalıştı. Okan Buruk ön alanda basmadı. E, kendi yarı sahasında kabul etti oyunu. Ve işin sonunda tek isabetli şutun olduğu, neredeyse işte Ziyech'in kaleciye tıngır mıngır giden bir topu ve Szymański'nin direği sıyıran plasesi hariç pozisyonun olmadığı çok da kısır bir maç izlemiştik. Şimdi burada asıl büyük soru işareti bence şu. Okan Buruk iki yıldır yaptığı gibi kendi oyun planını terk edip Kadıköy özel bir planla mı çıkacak? Yoksa son iki maçta beş atılan ve üç gol atılan, iki maçta sekiz golün getirdiği ya da Adana Demir maçını da buna ekleyebiliriz. Ön alanda coşkulu presli, sürekli kazandığı toptan sonra dikin oynamaya çalışan bir Galatasaray mı göreceğiz? Bunda sana şunu sormak istiyorum. Bir, hangisi Galatasaray ya da Fenerbahçe için daha avantajlı sonuç olur? İki, Okan Buruk'un kendi yarı alanında kabul ettiği bir düzende Mourinho bu oyunu kabul eder mi? Çünkü bana edermiş gibi geliyor.
Şöyle, önce avantaj kısmından başlayayım. Beraberlik bence kesinlikle Galatasaray için çok daha avantajlı olur. Çünkü fikstüre baktığımızda Galatasaray'ın önündeki bir beş altı maçtan yalnızca biri İstanbul dışındaydı diye hatırlıyorum. Deplasman olan maçlar dahi İstanbul'da oynanacak diye hatırlıyorum. Hatta çok fazla deplasmanı yok ilk yarı fikstüründe.
Çıkmayacak uzun süre İstanbul'dan.
Yani onuncu, on birinci on ikinci haftaya kadar falan öyleydi. Şimdi bu açıdan baktığın zaman Kadıköy'de aldığın bir beraberlik zaten Ekim'de de bir ara oluyor. Ekim'deki araya kadar seni bir şekilde içeride oynadığın maçlarla götürebilir ve daha sonra o Galatasaray'ın işte geçtiğimiz sezon, ondan önceki sezon iki kez e, galibiyet, üst üste galibiyet rekoru kırdığı dönemlerdeki e, ritmi tekrar yakalatabilir Galatasaray'a.
Ki o milli araya kadar Ziyech'in kesin, Icardi'nin de kuvvetle muhtemel olmadığını hatırlatmak istiyorum.
Aslında Galatasaraylıların da çok kullandığı Fatih Hoca'dan gelen gemiyi yanaştırma, ocağa kadar yanaştırma, burada Ekim'in ortasına kadar yanaştırma gibi aslında onu uyarlayabiliriz veya Kasım'a kadar neyse. O geminin yanaşması için buradaki beraberlik çok yeterli olur. Galibiyet zaten işi bambaşka bir noktaya getirir. Çünkü rakibin de çok büyük bir e, psikolojik olarak az önce de bahsettiğim gibi e, direncini kırmış oluyorsun. Ama burada işte senin de dediğin gibi hangi oyunu tercih edecek? Şimdi şey geyiği hep döner sosyal medyada biliyorsun. Abi bize topu bırakıyorlar, abi biz de bırakalım.
Kim oynayacak?
Kim oynayacak gibi bir şey oluyor.
Genelde öyle yapılıyor ve kimse oynamıyor bu arada derbilerde.
Şimdi Mourinho öyle başladı ki Mourinho takımları öyledir.
Evet.
Ee, Tottenham'da da kazandığı dönemde böyleydi, United'da da kazandığı dönemde böyleydi, Real Madrid'de dahi kazandığı dönemde.
El Clasico'lar bunun zirvesiydi.
Ve yani kaç goldü? yüz on sekiz gol müydü? Real Madrid'de rekor kırdığı sezonda da aslında
Evet evet. Barcelona'dan beş yediği sezonun bir ertesi sezonunda bunu yapmayı başarmıştı.
bir ertesi sezonu ve yani topa hakim olup ki zaten Barcelona'nın antitezi olarak o başarıyı yakaladı. Topa hakim olup bunu e, sürdüren bir teknik direktör değil. Hiçbir zaman olmadı. Bu maçta da özellikle olmayacağını ben düşünüyorum. Çünkü Kasımpaşa maçında bile Fenerbahçe yüzde kırk üç ile topa sahip oluyorsa ve sana burada şöyle pas atacağım ben. Sen güzel sordun, ben de sana şöyle pas atacağım.
Sara'nın on numara oynatıldığı, oynatılmayı planlandığı ki öyle yazılıyor. Muhtemelen on birlerde öyle görüyoruz. Bir Galatasaray on birinde, bir Galatasaray ortası, orta sahasında Galatasaray topu almak zorunda kalırsa bu nasıl sirayet eder ve orta saha direncini Galatasaray Kaan Ayhan'la mı yoksa Berkan Kutlu'yla mı ya da daha farklı bir, belki de işte topu almak zorunda kalırsa acaba Kerem Demirbay'la mı başlar?
Galatasaray tarafını masaya yatıralım ama ondan önce sana şunu sormak istiyorum. Mourinho Kasımpaşa maçından bahsettin ya, toplu oynama yüzdesi. İkinci yarıda oynanan oyundan memnun olmadığını söylemiş. Katılıyor musun? Sence memnun değil miydi? Bence çok memnundu çünkü.
Mourinho'nun herhangi bir oyundan memnun olması mümkün mü?
Hayır.
Veya herhangi bir oyundan, herhangi bir maçtan sonra tabelada ne yazdığına bağlı zaten de herhangi bir maçtan sonra şampiyonluk kupasını kaldırmadan önce basının önünde ben takımımdan çok memnunum ve çok iyi futbol oynadık demesi eğer bir amacı yoksa, hani altında o alt metin mesaj yoksa pek mümkün mü?
Tabelada ne yazdığına bağlı. Mümkünat yok.
Hele ki bunu beşinci haftada yapması, hele ki Galatasaray derbisinden önce yapması zaten çok mümkün değil.
İmkansız. Kasımpaşa'nın ikinci kırk beşinde hem biraz ne olursa olsun derbi öncesi vites düşürüp tempoyu azaltıp herhangi bir sakatlık, kart vesaire bunlara mahal vermediğini hem de bir ufak bir prova yaptığını ben düşünüyorum öyle söylemesine rağmen.
Bu arada bu arada şöyle bir ufak ekleme yapayım. Oyun iyiydi ama Mourinho böyle söyledi diye demiyorum. Ama Mourinho zaten bunu söyleyecek.
E tabii tabii.
Ondan bahsediyorum.
Tabii.
Yani oyun da iyi değildi zaten. Hani görünen köy kılavuz istemez. Ama bahsettiğin şey de zaten onu söylemeyecekti. Ya derbiden önce o havayı yaratmayacaktı.
Doğru. Doğru, evet.
Biz iyi gidiyoruz, iyi e, hazırlanıyoruz havasını yaratmayacaktı. Temkinli gidiyor şu an ki zaten bu e, derbinin erken bir haftaya denk gelmesi, senin ilk cümlelerinde bahsettiğin şey birazcık da bu açıdan önemli. Galatasaray daha hazır gözüküyor. Fenerbahçe daha yeni bir hoca takımı. Yeni bir hocayla sisteme oturtmaya çalışan bir takım. O yüzden yani iki taraf da daha temkinli olacak ama kim daha fazla kazanmayı isteyecek mesele o.
Bundan iki hafta önce sardığımızda da tam tersiydi aslında durumlar. Transfer sezonunun son gününde işte Rabiot ile başlayıp Zalewski ile biten süreç sonrası Galatasaray taraftarında öyle bir karamsarlık vardı ki şu maç gerçekten son yılların en çok korkulan maçı gözüyle bakılıyordu. Fakat bu işte iki maçta yani çok çok rahat değişebiliyor işte bazı düşünceler.
Aradaki iki maç tabii. Arenada oynanan. Ya şeyi unutmamak lazım abi.
Sahada oynanan oyun kaynaklı.
Galatasaray son iki sezonun şampiyonu. Öyle ya da böyle kadronun büyük bir kısmını korudu. Ha şuraya geleceğim, Icardi yok.
Ama Osimhen var. Soruna geleyim. Yani Galatasaray eninde sonunda bir çift forvetli düzene geçecek.
Tamam.
Çünkü yani Batshuayi'nin bir, bir önceki maçtaki çok iyi oyununa rağmen ben geçeceğini düşünmüyorum.
Bu maçta geçmeyecek ama.
Öyle bir, yani içeriden de öyle bir şey duymuyoruz. İçeriden duyduğumuz ve beni düşüncelere sevk eden şöyle bir durum var. Şalai'nin ilk on birde başlayacağı söyleniyor. Roland Şalai işte yeni transfer. E, tribünde takip etmişti maçı. Zaten e, Rize maçını. Bir önceki maç statü gereği oynayamadı. Bu maça gerçekten söylendiği gibi ilk on birde çıkacaksa sol tarafta oynatmayı düşündüğünü biliyoruz. E, Barış Alper'i çünkü sağdan çıkartmıyor. Yunus da solda oynuyor yani normalde sağ oyuncu olmasına rağmen. Osimhen'in varlığıyla birlikte aslında ters kanat, ters ayaklı kanat sisteminden tamamen çıkıp ki Kerem de artık yok ve Ziyech de ana planda olmayacak sakatlığından dolayı. Ki dönse bile belki olmayacak bundan sonra merkez harici.
Arkada Saint-Maximin varken zaten.
E, yani bir de o var.
Barış Alper'in orada olması daha
Ya ama rakibin yani oynadığı sistemin ya da oyuncusunun karakterinden ziyade bundan sonra Galatasaray'ın ben sezonun geri kalan bölümünde de ters ayaklı kanattan ziyade düz ayaklı kanatla devam edeceğini düşünüyorum. Şalai de sol ayağı çok daha kuvvetli olan bir oyuncu. Yani çift ayaklı oyuncu diyebileceğimiz türde bir isim Barış Alper'e nazaran.
Şimdi burada şöyle bir soru işareti çıkıyor. Galatasaray gerçekten Sallai ile başlayacaksa, ki Yunus da son maçında gol buldu bu arada. E, sol bekte İsmail Jakobs, sol kenarda At, e, Roland Sallai olacak. Yani bu ikili hiç bir arada oynamadılar. Antrenmanlarda kaç maç birlikte yaptılar o da belli değil.
Ve bir derbiye direkt
üçtür beştir. Şimdi direkt bunu yapma gibi bir niyete girişir mi Okan Hoca? Bunu bilemiyorum.
ki ter, e, karşı tarafta da orayı çok iyi kullanabilecek, çok fazla beraber oynamış.
Evet.
Herhangi bir ikili, yani illa Mert İrfan, Mert Tadic, bunlar hep beraber oynuyor. Osayi yetişmeye, yetiştirmeye çalışılıyor falan. Çok hazır bir ikili olacak orada ne olursa olsun.
Yani Mourinho, bu, Mourinho bunu yapacak mı ondan da emin değilim. Çünkü mesela e, benim aklımda şöyle bir soru işareti var. Geçtiğimiz yıl İsmail Kartal Rams Park'ta maçı kazanırken Szymański'yi sağ tarafa atmıştı. Merkezi üçlemişti.
Evet.
Üçlediği merkez sayesinde on kişi kalmasına rağmen Galatasaray'ı orta sahada sirkülasyon etmeyi başarmıştı. Şimdi Jose Mourinho bunu yapar mı bilmiyoruz ama benim aklımda şöyle bir diziliş var. Orta sahada Amrabat, İsmail ve Fred'le oynayıp Szymański'yi bir kenara atıp e, Saint-Maximin'i yedekten alabileceği, altmıştan sonra alabileceği bir güç olarak düşünüp Tadic'i sola atar. Ki burada da Fenerbahçe ile ilgili en büyük soru işaretlerinden biri En-Nesyri mi, Dzeko mu çıkacak? Hangisinin olacağını bilmiyoruz.
Burada işte yine maç planına geliyor iş ama. Topu almak mı isteyecek?
Yani bunlar evet ne, ne düşündüğüne bağlı biraz.
Topu bırakmak mı isteyecek? Amrabat, Mourinho'nun sezon başından beri yaptığı tercihlere bakılırsa yani çok muhtemel durmuyor benim için.
Şu maçın ana planında olması çok zor.
Olması çok muhtemel gözükmüyor bana, evet.
Yani bu maçın Rams Park'taki rövanşına geldiğimiz zaman işte hangi ayı göster o zaman o zaman ana planın bir parçası olacaktır ama şu an için bunu kestiremiyoruz.
Muhtemelen olabilir, ha, olabilir. Ya hatta o maça yine Szymański'yi sağ tarafa atıp atıyorum şimdi. Tamamıyla kuruyorum kafamda. İsmail Amrabat Fred bile yapabilir.
E, yani evet.
Belki. Puan durumuna da bağlı. Beraberliğin yettiği bir noktada ama işte burada şuraya geliyorum. Kazanmayı kim isteyecek? Bence Fenerbahçe isteyeceği için ve İsmail çok formda olduğu için bence normalden şaşmayacaktır.
Ben, kesinlikle öyle.
Sana yine kadrodan e, gireceğim. E, bir soru soracağım. Şimdi üçlü mevzusunu şu an için kapattık herhalde Galatasaray.
Galatasaray için. Ya evet.
Ya bu maç için diyorum.
Hiç sanmam.
Onu bir kenara koyuyorum. Sağ bek. En kritik, bence en kritik pozisyon.
Ka- Kaan, Kaan Ayhan.
Çünkü rakibinin en formda oyuncusu sol kanatta oynuyor şu anda.
Kaan Ayhan'dan başka Kaan Ayhan'dan başka sağ bek oynama ihtimali olan bir oyuncu ben göremiyorum.
İyi başladı sezon, öyle diyeyim.
Yani Jelert'le ilgili şöyle bir durum var.
E, Jelerte
Jelert'le ilgili Rizespor maçından kısa süre önce basında haberler çıktı. Galatasaray'ı çok yakından takip eden ve içeriden bilgi almasının iyi olduğunu bildiğimiz, bu açıdan mahir olduğunu bildiğimiz isimler bir söylenti ortaya çıkardılar ve dediler ki Okan Buruk'un sağ bek listesinde Elias Jeler diye bir oyuncu yoktu. Çünkü sezon başına da baktığımız zaman Wan-Bissaka ile uğraşıldı, alınamadı. Geladu ile uğraşıldı, alınamadı. Bunlar hep e, sağ stoper kimlikli, savunmasıyla ön plana çıkan beklerdi ki Bayern Münih'e gönderilen Boey de böyle bir oyuncuydu. Yani hücumu tabii ki çok tempoluydu, gider gelirdi ama asıl yani asıl mevzusu savunmada rakibine geçilmeyişi, hava toplarında başarılı, çok iyi bir sıçrama yeteneği vesaire.
o çok atletikti ama. Aynen.
Galatasaray'da bu tür bir sağ bek arayışının olduğunu bildiğimiz bir düzlemde üç gün içerisinde Jeler alındı. Yani kötü bir oyuncu mu? Kesinlikle değil. Çok potansiyelli bir oyuncu. Gelecekte çok iyi yerlere gelebilecek bir oyuncu. Fakat Galatasaray'ın oyun sistemi içerisinde sağ bek Beklediği şeyleri karşılayabilecek isim mi? Burada ciddi soru işaretleri var ki Kaan Ayhan'ın da en iyi performansını merkezde verdiğini biliyoruz. Yani Galatasaray'ın geçen sene en iyi maçlarını oynadığı yere baktığımız zaman Kaan Ayhan merkezde oynuyordu. Kaan'ın merkezde olduğu senaryoda Galatasaray Old Trafford'dan da çıktı. Allianz Arena'da da yetmiş dakikaya yakın kafa kafaya top oynadı. Hmm. Aslında sağ bekte o kadar istediği profilden aksi yönde bir oyuncu var ki Galatasaray'ın Yeler. Kaan Ayhan gibi bir merkez kıymeti sağ beke çekmek zorunda hissediyor.
Ben o yüzden o yüzden merkez planını aslında sana ilk aşamada sordum. Kaan'ı oraya yazacak mısın, yazmayacak mısın? Kaan'ı oraya yazarsan burada bir boşluk doğuyor.
Ben Okan Hoca'nın yazacağını düşünmüyorum. Şöyle düşünüyorum. Şimdi iki opsiyonu var önünde. Üçlü oynamayacağını düşündüğümüzde.
Berkan mı Kerem mi kalıyor? Gibi görünüyor.
Ee, e, Kerem'in de ben tamamen sistem dışında olduğunu düşünüyorum burada. Yani Sara, Torreira, Mertens üçlüsüyle son üç maçında iyi sonuçlar aldı. Ama burayı daha sertleştirmek isterse bunu yapacağı şekil yine Kerem Demirbay değildir, Berkan'dır.
Ama heh.
Berkan'la bunu yapar. Çünkü Berkan'la ilgili şunu söylemek lazım. Yani geçen sene sezon başında e, İtalya'ya gönderildi. Oradan geri geldi. Geri geldikten sonra hem çok kritik performanslar sergiledi, hem takım içinde gerçekten hani tutkal oyuncu dediğimiz mevzu vardır ya.
Ya her pozisyonda hangi pozisyona koyarsan koy verim aldın, sonucu aldın.
Bunu yapabiliyor. Bir de Berkan'ın işte yani geçen sene kiralık gidişinden önceki o iki Fenerbahçe maçını hatırlatmak istiyorum.
Evet.
üç sıfır üç sıfır biten.
Tabii tabii.
O maçların ikisinde de Berkan oynadı. Berkan merkezi tutan oyuncuydu, kapatan oyuncuydu. Kadıköy'deki üç sıfırlık maçlara çok başarılı performans. Rams Park'taki üç sıfırlık maçlara çok başarılı performans. Okan Hoca Mertens'le başlamayı düşünüyorsa yine opsiyon dışı. Çünkü Torreira Sara'dan vazgeçemezsin.
Tabii.
Ama Mertens'siz bir düzen, Sara'yı daha ön plana attığı, arkada Torreira ve yanına bir sertlik katma çabası varsa bu Kaan olamaz.
Evet, evet.
Yani sağ bek olsa olur, elinde boyu olsa olur.
Çünkü Kaan sağ bekte.
Ama Kaan sağ bek olduğu için bu işi yapacak adam Kerem Demirbay değil. E, skoru bulamazsan belki Kerem Demirbay daha çok pas yapabilmek adına, daha çok opsiyon yaratabilmek adına. Şu an için Berkan.
Benim Demirbay ismini Demirbay ismini atma sebebim gerçekten topu bırakırsa aynı Kasımpaşa maçındaki gibi.
E, kreativite yaratabilir. Orada ayrı bir şey yapabilir.
O orada o, o yüzden atıyorum isim. Yoksa hani planda olmuş olmamış o değil. Ben sadece kafa açmaya çalışıyorum şu anda. Dediğin gibi zaten eğer e, aynı kreativiteyi ben Mertens'e atayım Sara'yı çekeyim diye yaparsa ki bunu yaptı. Biz bunu gördük. E, ama orada fiziksel olarak özellikle bu arada sadece şey için değil. Duran toplarda boy olarak da çok büyük dezavantaj yaratacak.
E tabi tabi. Size açısından ciddi eksi yazıyor.
Çok çok büyük dezavantaj yaratacak bir on bir olabilir.
Doğru.
Orada uzun boylu bir orta saha ki buna Berkan, işte Kerem de öyle örnek gösterilir. Hani Kaan zaten sağ beke yazdık dedik.
Kaan olsa zaten evet.
Peki e, stoper.
Stoper ikilisi. Davinson garanti. E, sol stoperde yani bu tür maçlar Okan Hoca aslında işte ne oynayacağına bağlı yine.
İşte.
Pasla çıkmak istesen Abdülkerim senin için çok büyük bir artı ki son dönemde pas kalitesi çok düşmesine karşın. Ona rağmen bu böyle. Çünkü Nelson'un en zayıf yönü belki de e, ayak kalitesi, pas çıkışları. İster istemez topu ayağında tutmak istesen de istemesen de senin bir oyun karakterin ve kimliğin var. Oyuncularının buna e, yıllardır alışık olması durumu var. Nelson, Davinson ikilisi savunma anlamında çok sertler. Yüksek topta En-Nesyri oynayacaksa Nelson bununla ligde belki de en iyi eşleşebilecek stoper. Ama Abdülkerim'den feragat eder mi? Çünkü Abdülkerim'den feragat etmek demek belki her şeyi vermek demek rakibine.
Oyun kurulumu da.
Ve yani Kadıköy'de oynuyorsun, deplasmanda oynuyorsun.
Çok rahat baskı kurabilir. Çok rahat baskı kurabilir Fenerbahçe.
Ha, yani Şimdi şöyle bir durum vardır. Ön alan baskısını en iyi nasıl kırarsın? Ayağa çıkarak. Uzun vurursan çünkü burası bir duvardır. Buradan geri gelir. Nelson Davinson ikilisinde tamamen Davinson'a kalacağı için bu iş. Fenerbahçe savunması da yani Mourinho bunu görüyor. Akıllı bir şekilde bunu Nelson'a yönlendirirse sürekli vurmak zorunda kalacaksın. Vur, bir vur, iki vur. Tamam ileride Osimhen'in var ama yani nereye kadar? İndiremediğin yerde sürekli burası sana geri gelmeye başlayacak. Şimdi Okan Hoca bunu düşündüğü zaman bence Abdülkerim'den başka bir oyuncuyla çıkma opsiyonu yok derbiye. Ki Abdülkerim'in de derbi performansları hiç fena değildir bu arada.
Peki. Yok, e, o yüzden sordum zaten.
Yanında Davinson varken de ben performansının çok arttığını düşünüyorum. Nelson'la birlikteyken sırıtıyor.
Yanın, yanında yanında Davinson olan Nelson'un da Abdülkerim'in de performansı belli bir seviyenin üzerine çıkıyor zaten.
Yani evet.
İkisi de çok iyi stoper olduğu için bu arada bunu başarabiliyorlar. Yanlarında yanlarında daha tecrübeli, daha iyi bir stoper olduğu için ki o tecrübeye e, çok fazla ihtiyacı olacak e, Okan Buruk'un, çünkü karşıdaki iki alternatifte deve dişi gibi alternatifler.
Pek tabii. Evet, evet, evet.
Peki hangisi oynayacak? Dzeko mu, Nesyri mi?
Ben Dzeko'yu bekliyorum.
Kasımpaşa maçından sonra.
Ben Dzeko'nun oynamasını bekliyorum, evet.
Peki o baskıyı yaratmak için en baştan Nesyri hamlesi gelir mi?
Ben öyle başlayacağını düşünmediğim için baştan öyle bir hamlenin geleceğini düşünmüyorum.
Yani çok önde basarak başlamayacaktır, daha kontrollü başlayacaktır diyorsun ve çözülmeyi altmıştan sonra belki planlayacaktır diyorsun.
Aynen öyle. Yani burada niyet okuyoruz tabii ki ama zaten yani yapacağımız bir şey yok.
Yani şu an yaptığımız o bu arada, yani bu programda sadece senaryolardan bahsedip kafa açmaya çalışıyoruz, o yüzden.
yetmişinci dakikaya kadar sıfır sıfıra giden bir maçı Jose Mourinho da Okan Buruk da kabul eder. yetmişten sonra oyunu çözmeye deneyebilir iki tarafta. yetmişe kadar sıfır sıfır giden bir maça ben iki tarafın da itiraz edeceğini düşünmüyorum.
Okan Buruk buna fit olur mu?
Bence olur.
Emin misin?
Bence olur. Yani şeye de
Şey için söylüyorum, hani alternatif fazlalığı olsa, tamamıyla sağlıklı bir Galatasaray olsa, işte Ziyech'i olsa elinde, Icardi'si olsa, ne bileyim.
ha, kulübedeki Ziyech'in olmamasını artı olarak düşünüyorum ben bu maçta. Mauro tabii ki çok farklı bir etken yaratırdı. İyi Fenerbahçe derbileri oynadı şu ana kadar. O ayrı mevzu ama e, artık elinde o bölgede bir bolluk var. Batshuayi'den de aslında yetmişten sonra bu katkıyı alabilir.
Yo, o orası ayrı, orası ayrı.
Yani ben tabii ki eksikler var. E, transfer döneminde eleştiririz ama bugünün konusu değil. Kadroda ciddi bir daralma da söz konusu. Lakin buna karşın yetmişe kadar sıfır sıfır giden bir oyunda yetmişten sonra yapacağı iki hamleyle yirmi dakika içinde çehreyi değiştirebilir.
İki takımın da o kalitesi var bu arada. Ben şeyi yapmak istemiyorum.
Var var. Ne olur ne olursa olsun var.
Fenerbahçe'nin ya Fenerbahçe'nin kenardan getirdiği yetenek baremi çok daha yüksek olacağı için ben bunu söylüyorum. Özellikle bu maç anlamında.
Nicelikte de nitelikte de öyle.
Evet evet bu maç anlamında.
Sakatlık durumu yokken.
Bu arada genel anlamda da Galatasaray atıyorum Ocak ayında bir iki oyuncu eklemesiyle zaten oraya erişecektir. Zaten hani kadronun iskeleti de o kalite.
Evet, evet. Geçen sezon da Fenerbahçe'nin bu arada kadro genişliği açısından daha elinin rahat olduğunu söyleyebiliriz.
E yerli oyuncu, yerli oyuncu genişliği ve kalitesi, bir de İrfan Can'ın çıktığı nokta falan.
O tamamen ondan dolayı.
Hani çok şey burada, hani Tadic, Maximin'den falan bahsediyoruz. Kenardan gelen adam İrfan Can oluyor.
E tabii.
O çok inanılmaz bir rahatlık veriyor e, Mourinho'ya. O e, çok açık. E, peki Galatasaray'ın stoperlerini çok konuştuk. Galatasaray'ın sağ bek veya orta saha tercihlerinden çok bahsettik. Fenerbahçe'de daha hazır bir görüntü var. Hani Galatasaray'ın kadrosu da çok büyük oranda korundu ama çok e, hazır olmayan yerler var.
Hı hı.
Transfer sezonu çok istenildiği gibi bitmedi. Fenerbahçe için aynı durum pek geçerli değil. Fred'in alternatifi denen o böl- bölüm, bölge veya e, kadro derinliği dışında e, çok hazır bir kadro, çok planı hazır.
Oranın da planı hazır.
E, Mert'in durumu geçtiğimiz maçtan sonra bir sorun gözükmüyor. Orada Mert oynayacak. Sağ bekte ki o sayede yetiştirilmeye çalışıyor en azından kadroya e, girmesi açısından ama Fenerbahçe'deki sıkıntı ya da sıkıntı demeyeyim aslında bu sadece Mourinho'nun sıkıntısı, taraftarlarda bir iç rahatlığı yaratıyordu. Becao'nun inanılmaz bir Kasımpaşa maçı performansı vardı. İşte o Becao Djiku'nun inanılmaz başladığı on haftalık süreç. Fenerbahçe'nin hiç kaybetmediği o Fred Becao Djiku üçlüsünün rakip takım üzerinde yarattığı baskı. O Becao'dan sezon başı itibariyle vazgeçmiş görünüyordu. Djiku'nun hafif sakatlığı ki derbiye yetişebilecek e, durumda olduğu onun da söyleniyor. Ama Becao'nun Kasımpaşa maçında gösterdiği performans ve Çağlar'la uyumu
Becao Mourinho'yu biraz düşüncelere sevk etti o oyununu.
düşünceleri sevk ediyor. Fenerbahçe taraftarını da dediğim gibi hani rahatlatıyor. Çünkü böyle üç tane stoperin olduğu zaman sakatlanan oyuncunun alternatifinin bu kadar sağlam olduğunu gördüğün zaman biraz rahatlıyorsun. Çağlar'ı hoca da zaten Atletico Madrid'den net bir şekilde istemişti.
İyi de bir yatırımla.
Ne, ne kadar istediğini, istemekte ne kadar haklı olduğunu da gösteren bir başlangıç yaptı. Çağlar'ı oraya yazıyoruz ama yanına kimi yazıyor? Bir Serie A stoperi bir Serie A golcüsüne karşı yazılır mı?
Ee, Osimhen'le eşleşme açısından yani zor soru ama Djiku daha doğru tercih gibi geliyor bana.
Hızlı açısından diyorsun değil mi?
Evet, sürat açısından.
Hava topu.
Hava topu açısından Becao daha iyi ama işte topsuz alanda da Osimhen o kadar mahir ki aslında. Yani hava topuna çıkış şekline baktığımızda olduğu yerde yükselip de vuran bir adam değil. Deparlı gelen bir adam ve bu deparı atmadan önce de işte o ayak oyunları, o ufak fake'ler vesaire.
O atletizm Djiku'da daha fazla.
Bunları yaparken Djiku'nun yani Djiku'nun yön değiştirmesi çok yüksek. Zaten stoper olarak en önemli öne çıkan özelliklerinden biri de budur belki.
Çok yüksek, evet.
Yön değiştirme hızını o kadar iyi yapıyor ki. Becao çok kaliteli bir stoper. Bundan yana hiçbir kuşkumuz yok ama o işte topsuz alandaki yön değiştirmelerde vesaire sertliğe verir. O konuda problem yok. Ama işte Osimhen de sertlik vererek caydırabileceğim bir adam değil.
B K ayak, ayakları çok iyi yere basan, çok rahat top kazanabilen ama Djiku dediğin gibi tam bir lig bir stoperi.
Evet. Yani bel dönme işi biraz çok kritik buralarda. O beli Djiku'nun daha çevik.
Ama işte o, o beli, o beli e, bu sakatlık dönüşünde direkt olarak bir Galatasaray maçında Osimhen gibi bir e, oyuncuya karşı istemek mi, yoksa zaten Kasımpaşa maçında çok iyi oynamış ve geçen sezonki sakatlıklarını çok fazlasıyla geride bırakmış Becao mu? Bu dediğim gibi bu arada tekrar vurgulayarak üçüncü defa söylüyorum. Tamamen Mourinho'nun kafasını yoran bir şey ki onun da bir maç planına göre tercih edeceği bir şey.
Evet.
Burada yine maç planı oyun kurulumu açısından da çünkü Djiku çok büyük rahatlık sağlıyor.
Valla Djiku geçen sene son maçta e, Rams Park'taki
Çünkü sol bekte de, sol bekte de Jadon'ı düşündüğüm zaman orada oyun kurulumu için de Fenerbahçe'nin ekstra bir ayağa ihtiyacı oluyor.
tabii tabii ihtiyacı var. Bir de Djiku geçen sene altı numara başlamıştı maça ve erken bir kırmızı kart, sıkıntılı bir kırmızı kart tartışmaya açık. Onun üzerine onun da psikolojik olarak bu maçta oynamayı istediğini düşünüyorum ben.
Tabii ki.
Djiku o maçtaki yaşananların üzerine burada bir ekstra bir şey vermek isteyecektir. Ya bir stoperin bu arada ekstra bir şey vermek istemesi avantaj mıdır, dezavantaj mıdır bundan emin değilim. Geri de tepebilir.
Bir milletvekili geldi aklıma.
<laughs> Geri de tepebilir bu. Buna bakmamız lazım. Ama ben Djiku tercihiyle çıkacağını düşünüyorum Jose Mourinho. Maç üzerinde pek tabii beklediğim bir şey değil ama yani Jose Mourinho'nun Pepe'yi altı numara falan kullanmışlığı var.
Arka taraf tercihlerinde değişik işlere yapabilir.
Ya İsmail'in arkasına Amrabat alındıktan sonra onu yaparız. Tam Mourinho'luk bir hareket olur da hiç zannetmiyorum.
Bilmiyorum. Yani aslında Mourinho'luk işlerdir bunlar ama stoper tercihinde dediğim gibi. Çağlar garanti bence de dediğim gibi.
Çağlar garanti.
Ee, yani bir de yerli oyuncunun varlığı derbilerde kritiktir, olmalıdır.
E, attı işte, bir de gol atarak. Şimdi şeyden bahsediyor, kırmızı kart görüp motivasyondan bahsediyorsun, o maçı kazandıran adam.
Ha mesela son, son maçın golcüsü. Son maçın golcüsü, evet. Yerli oyuncu sayısı fazlalığı derbilerde iyidir.
Ee,
Çünkü bu maçları yani tabii ki şey heyecanla bekliyordur Saint-Maximin'de ama Çağlar'ın yaşadığı heyecan, kendine verdiği motivasyon çok daha yüksektir.
katılıyorum. Son bir konuya geçeceğiz. Şimdi geçen sezonki Kadıköy'deki maç, arenadaki maç çok değişik bir maç oldu zaten. Rams Park'taki gerçi park oldu o da. Neyse. Ee, değişik bir maç oldu. yirminci dakikada on kişi kalan Fenerbahçe iyi tuttu rakibini. Pozisyon vermedi. Bulduğu pozisyonu değerlendirdi. Kazandı ama Kadıköy'deki maç sezonun en kötü maçlarından biriydi. Tüm lig için söylüyorum.
Hı hı.
Sezonun en kötü maçlarından biri.
Doğru doğru.
yüz dakika yaklaşık oynandı. Duraklamalarla beraber kırk üç dakika top oyunda kaldı. Bütün sezonun, oynanan bütün maçların toplamında en kötü iki. İkinci sırada yani.
Doğru.
Bir de bir Pendik maçı, bir, bir maç var kırk bir dakika, kırk bir küsür dakika.
kırka yakın faul vardı çünkü o maç.
kırka yakın faul vardı. Maçın hakemi Atilla Karaoğlan. Tartışılan bir hakem. Dursun Özbek'in dediğim gibi açıklaması var. Geçtiğimiz sezonki Trabzonspor maçıyla alakalı. Ve büyük maçlara son zamanlarda büyük takımların, şampiyonluğa oynayan takımların, iddiası olan takımların maçlarını sürekli atanan bir hakem. Hatta part-time
Part-time derbi hakemi gibi bir şey. Bir derbi yönetiyor, üstündeki tartışma geçsin diye bir ay boyunca görev almıyor. Bir ay sonraki ilk derbiye bir daha atanıyor.
son üç, son üç sezonda fix ikişer maçı var.
İşte Galatasaray'ın Galatasaray'ın yönettiği son maçı Süper Kupa maçı.
İkişer büyük maçı var. Süper Kupa maçı, Beşiktaş Galatasaray maçı. E, ama bir hakemin üzerine baskı yaratma, tabii gündem o kadar meşgul ki hakemin üzerine baskı yaratma fırsatı da bulamadı yöneticiler. Bence yeteri kadar, eskiden yaptıkları kadar.
Gelecektir ama bu.
Ama gelecektir. Yarın gelir, öbür gün gelir. Gelecektir dediğin gibi. Bu açıdan nasıl bir maç bekliyorsun? Çünkü biz işte Arjantinli gazeteciyle Cristian Medina'yı konuşurken ben şeyden bahsetmiştim. Medina Fenerbahçe'ye transfer olursa şeklinde konuşuyorduk.
Hı hı.
Uluslararası yayınları olan maçlarda büyük takımlar, büyük liglerin takımları onu daha farklı bir gözle izleyecektir. Çünkü Boca'nın şu anki en değerli oyuncusu şeklinde tanıtmıştı.
Dedildi, tanıttı.
Aynen. Şimdi Barış Alper var, Fenerbahçe'de Szymański var. İşte satış vitrindeki isimler.
Vitrindeki isimler çok fazla.
Aynen. Saymayayım şimdi. Vitrindeki isimler çok fazla ve bu isimleri en, yani yıllardır konuşulan bir şeydir bu. En fazla izleneceği maç.
E tabii.
Ve geçen sene hiç izleyemedim.
Dünyada en çok yani Süper Lig tabii ki pazarlanıyor ama şu maçı tek maç olarak alıp da ülkesinde yayınlayan yayıncılar var. Ondan dolayı çok fazla izlenecek.
Ya Boca River, Porto, Benfica nasıl izleniyorsa Türkiye'de bu da orada izleniyor.
Yani şimdi son yıllardaki örneklere baktığımız zaman faul sayısının çok yüksek olduğu maçlar görüyoruz. Bunda oyunun sertliğinin tabii ki etkisi var ama hakemlerimiz de e, onları da artık anlayabiliyorum ben bazı açıdan. O kadar sıkıntılı durumdalar ki. İşi idare edebilmek açısından düdüklerine çok fazla başvuruyorlar. Yani burada beklentim benim şu olur Atilla Karaoğlan'dan. Hakemlik yapsın, trafik polisliği yapmasın. Sürekli şu düdük ağza gitmesin. Biz bunu çünkü bıraksak oynayabilecek durumdayız. Bırakıldığında oynan oynanabildiğini de gördük bu arada yani.
Bizim futbol hakemleri basketbol hakemleri gibi abi. Basketbol hakemleri ağız tabii.
Düdük ağızda bekler ya. Evet. Yani bizimkiler de öyle.
Hatta o ağ, ağza düdüğü almadan başlatmaz oyunu.
Doğru.
Çünkü her an çalabilir temaslı oyun. Bizimki öyle.
Yani şu düdük elde olsun.
Kart cepte olsun. Biraz sakin olalım. Biraz oyunun oynanmasına müsaade edelim.
VAR'a bırakmasın.
Ki gerekirse de artık Atilla Karaoğlan bu konuda herhangi bir çekincesi olmasın. Çünkü yani Türkiye'nin vitrinde iki üç tane hakem var. Bunlardan biri de kendisi. Halil Hoca var.
Tabii canım.
Yani ve onun ardından işte FIFA kart iptal edilen vesaire.
Arda kardeşleri falan sayabilirsin.
Yani Atilla Karaoğlan artık iki numaralı hakem ve belki de daha da üst seviyeye çıkacak iyi maçlar yönetse. Hocadan beklentimiz burada düdük sayısını azaltması olur. Başka bir şey olmaz.
Tekrar, tekrar söylediğim gibi VAR'a bırakmaması lazım. Bunu geçen sene Ali Palabıyık görevi bıraktıktan sonra Sokrates'eydi galiba bir YouTube kanalına çıktığında açıklamıştı. Biz çok kolaya kaçıyoruz hakemler olarak, VAR'a çok bırakıyoruz işi demişti.
Evet evet.
Geçen hafta iki maçta birden işte Antep maçında Barış Alper'in pozisyonu, bir de Visca'nın Rafa Silva'ya pozisyonu.
Rafa Silva'ya pozisyonu.
Yani o pozisyonlar VAR'a bırakılmasa, kurallar içinde kararlar verilse belki de bu şekilde tepki gelmeyecekti rakip takım taraftarlarından. Atilla Karaoğlan'ın en büyük sınavlarından biri. Ya tabii umarım öyle bir pozisyonla karşılaşmayız. Daha böyle stabil bir maç olur. Daha iki takımın gerçekten gol atmaya çalıştığı bir maç olur ama o senaryoda da VAR'ın arkasına saklanma fırsatçılığını yapmamasını diliyorum. Çünkü daha beş hafta geçti. Çok gördük.
İbrahim Hacı Osmanoğlu demişti ya görev geldikten sonra korkmayın diye hakemlere.
E korkmaması lazım işte.
Yani korkutmayı iyi biliyor hakemleri. Korkutmamayı da öğrenmesi lazım diye kapatalım bence.
İyi peki kapat.
Korkmamalarını söylesin.
Peki kapatalım. E, son yıllarda gördüğümüzün aksine daha keyifli bir derbi olmasını diliyoruz. Daha futbolun e, ön plana çıktığı, daha topun oyunda kaldığı bir derbi olmasını diliyoruz efendim. İyi seyirler diliyoruz şimdiden. Biz böyle değerlendirdik. Görüşmek üzere.